Görme engelli Kumral 20'lerinde bir kadın beyaz bastonuyla gülümseyerek İGA İstanbul Havalimanı'na yürüyor.
Merhaba, ben Mihriban. Görme engelli bir bireyim. Bugün sizlere İstanbul Havalimanı'ndaki uçuş deneyimimi anlatacağım.
Kumral Mihriban karşıya geçti.
Girişten itibaren 4 şeritli kılavuz çizgileri bize eşlik ediyor. Dilerseniz girmeden hemen önce sağ tarafta bulunan asistan çağrı telefonundan destek isteyebilirsiniz. Ama ben istemeyeceğim.
Asistan çağrı noktasını geçip içeri girdi.
İstanbul Havalimanı'nda tamamen bağımsız olarak uçuş kapısına kadar gidebiliriz.
Kılavuz yolu takip ederken öncelikli geçiş yazan tabelalı güvenlik kontrol noktasına ulaştı. Bastonunu katlayıp dedektörden geçti. Kılavuz çizgileri takip edip durdu.
İstanbul Havalimanı mobil uygulaması içinde geliştirilen Rota Yanımda haritasıyla bağımsızca ulaşım sağlayabiliyorum.
Mihriban uygulamadan Check-in Desk D seçeneğini işaretleyip ilerledi. Özel hizmet deskindeki görevliden kabartmalı harflerle basılı biletini aldı.
Uçuş kapım G6, koltuk numaram 3C. Güzel, kapıya yakın. İşte şimdi destek almadan beni kapıya kadar götürecek olan tek şeritli erişilebilir rotayı kullanma vakti geldi.
Şeridi takip ederek öncelikli geçiş noktasına geldiğinde bir güvenlik görevlisi biletine uzandı.
Kılavuz çizgileri bizi hava yollarından destek alacağımız noktalara kadar yönlendirirken, erişilebilir rota ise iç hatlarda uçuş kapımıza kadar destek almadan bağımsız bir şekilde gitmemizi sağlıyor. Yenilenen Rota Yanımda uygulaması ise bize geçtiğimiz yol üzerinde bulunan mağaza, kafe, tuvalet gibi ihtiyaç duyabileceğimiz yerlerin bilgisini veriyor.
Mihriban en yakın engelli tuvaleti sekmesini işaretleyip ilerleyerek uygulamanın yönlendirmesiyle hedefine ulaştı. Uygulamayı kullanarak kafe yanımdaya gidiyor. Mihriban kafeye vardı. Kabartmalı harflerle basılan menüyü okuyup kadın bir çalışanla konuştu.
Kafenin çalışanları engelli bireylerden oluşuyor ve elde edilen gelir engelli bireyleri desteklemek üzere ilgili vakıf ve derneklerle paylaşılıyor.
Mihriban bir limonata aldı. Masada oturup içerek yoluna devam etti.
İstanbul Havalimanı uygulamasında uçuşunuzu takip ettiğinizde uçuşun güncel durumu telefonunuza anlık bildirim olarak geliyor.
Bir canlı destek personeliyle görüntülü konuşuyor.
Eğer erişilebilir rota üzerinde ek desteğe ihtiyaç duyarsanız uygulamada Rota Yanımda sayfasından canlı destek personeline ulaşabilirsiniz.
Çevresindekileri telefon kamerasıyla personele gösterdi.
Bizim için İstanbul Havalimanı'nda uçtan uca bağımsız ve erişilebilir bir seyahat mümkün.
Uygulama yönlendirmesiyle kapı G6 hedefine vardı.
Artık Rota Yanımda uygulaması ve erişilebilir rota ile birlikte güvenle ve tamamen bağımsız olarak yolculuk yapabiliriz.
Sırt çantalı Mihriban G6 kapısının önünde duruyor. Turkuaz fonda İGA yanımda, İGA Cares, İstanbul Havalimanı'nda erişilebilir bir seyahat mümkün, İstanbul Airport İGA yazdı.